Hayatımızda bazı anlar vardır. Küçük bir hata, bir anlık dikkatsizlik sonucu her şeyi alt üst edebilmektedir. Bazen bu hatalar öylesine derin izler bırakır ki geçmişle olan bağımız kopar. Sevdiklerimiz birer yabancıya dönüşür. Bugün sizlerle böylesine karanlık ve derin bir hikayeye sahip olan Siccin üç Cürm-ü Aşk filmini konuşacağız. Suçluluk ve kaybedilen bir hayatın gölgesinde yaşanan ürpertici bir aşk hikayesi. Orhan ve Sedat'ın yolları acımasız bir kazanın ardından geri dönüşü olmayan bir yola saparken, Orhan'ın her şeyini kaybetmemek için alacağı karar bizi gerçek bir kabusun içine çekecek. Çayınızı ya da kahvenizi alıp arkanıza yaslandıysanız yoğun bir günün ardından tüm stresinizi alacak ve acaba bu filmin arkasında neler olmuş, gerçek olaylar nedir diye merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsan Siccin üçün şimdiye kadar anlatılmayanlar ve film hakkında bilinmeyenler videosu başlıyor. Film boyunca büyü, lanet ve cin temalarıyla işlenmiş birçok sembol vardır. Örneğin sedye, tekerlekli sandalye ve ayna gibi öğeler karakterlerin içine düştüğü psikolojik kapanı ve ruhani çıkmazı simgelemektedir. Bu semboller izleyiciye doğrudan anlatılmasa da detaylı izlendiğinde her birinin bir anlam taşıdığı fark edilmektedir. Siccin serisinin genelinde olduğu gibi Siccin üçte de Türk halk inanışlarına dayanan cin, büyü ve musallat gibi temaları kullanmaktadır. Özellikle Anadolu'da yaygın olan halk inanışları ve cin musallatına dair hikayeler filmdeki atmosferin temelini oluşturuyor. Bu detaylar özellikle Türkiye'deki izleyiciler için filmi daha etkileyici kılmaktadır. Film sadece doğaüstü varlıklarla korku yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda karakterlerin yaşadığı psikolojik travmalar üzerinde de korku unsurunu güçlendiriyor. Sedat'ın suçluluk duygusu, Orhan'ın kaybetme korkusu filmi hem dramatik hem de korkutucu kılıyor.
Filmin korkutucu atmosferini yaratmak için kullanılan görsel efektler oldukça başarılı. Bazı sahnelerde kullanılan gölge oyunları, ani kamera açıları ve karanlık ışıklandırmalar izleyicinin bilinçaltına hitap eden bir korku yaratmaktadır. Örneğin karanlık sahnelerde beliren figürler ya da ani ortaya çıkan semboller izleyiciyi sürekli tetikte bırakmaktadır. Film çekimleri sırasında set ekibi ve oyuncular arasında yaşanan birkaç ürkütücü olay filme mistik bir hava katmıştır. Çekimlerde bazı elektronik cihazların aniden bozulması ya da bazı sahnelerde setin tuhaf bir sessizliğe bürünmesi gibi durumlar filmin doğaüstü temasıyla birleşerek set ekibi üzerinde gerilim yaratmıştır. Siccin üç Cürm-ü Aşk yalnızca sıradan bir korku filmi değil, aynı zamanda cin hikayelerine farklı bir bakış açısı sunmaktadır. Diğer korku filmlerinde alışık olduğumuz üzere genelde cinler insanlara musallat olur ve onların hayatlarını alt üst etmektedir. Ancak burada işin tam tersi bir durum vardır. Orhan sevdiği kadın Kader'i kaybetmesiyle adeta bambaşka bir kimliğe bürünür ve sevdiğinin ölümünü asla kabul etmez. Korkunç bir adım atar ve bu adım bir cini kendi dünyamıza çekmenin ötesine geçer. Bu defa bir insan cinin ailesine musallat olur ve ailenin kız cinniyasını bizim aleme çekip Kader'in silüetine döndürür. Film boyunca cinin ailesinin kızlarını kurtarmak için verdiği mücadeleye tanık oluruz. Bu tersine dönen hikaye hem izleyiciyi şaşırtır hem de cin hikayelerine yeni bir bakış açısı sunmaktadır. Siccin üç bu yönüyle hem korku dolu hem de benzersiz bir anlatı sunmaktadır. Yönetmen Alper Mesci, dijital efektler yerine daha gerçekçi bir atmosfer yaratmak amacıyla pratik efektlere ağırlık vermiştir. Korku sahnelerinde daha doğal bir etki oluşturmak için set tasarımlarına ve uygulamalara büyük özen gösterdi. İzleyicinin gerçeklik hissi uygulamalara büyük özen gösterildi. Özellikle ritüel sahneleri ve doğaüstü olaylar pratik efektlerle daha ürkütücü bir hale getirildi ve izleyicinin gerçeklik hissi arttırıldı.
Mesci'nin sette oluşturduğu gergin atmosfer sadece izleyicileri değil, oyuncuları da etkilemişti. Bazı oyuncular çekimler sırasında ve sonrasında rahatsız edici rüyalar gördüklerini dile getirdiler. Bu psikolojik baskı oyuncuların korku ve endişe sahnelerinde daha gerçekçi tepkiler vermelerini sağladı ve film boyunca hissedilen tedirginlik düzeyini yükseltti. Mesci bazı sahnelerde el kamerası tekniğini kullanarak korkunun kaotik ve beklenmedik doğasını güçlendirdi. Bu teknik izleyiciyi olayların içine çekerek sanki oradaymış gibi bir his yaratıyor ve korku hissini daha yoğun yaşatmaktadır. Şimdi olayların gerçek yaşanmış hikayelerle nasıl bir bağlantısı olduğuna gelin birlikte bir göz atalım. Anlatacağım bu olayların iddiadan öte olmadığını ve kesinlik taşımadığını unutmamanızda fayda var dostlarım. Fakat bu hikaye dilden dile aktarılan ürkütücü detaylarla sizi etkisi altına alabilir. bin dokuz yüz doksanların başlarında Anadolu'nun ismini tam olarak belli olmayan bir köyünde yaşanan bu trajedi bir aşk hikayesinin nasıl korkunç bir kabusa dönüştüğünü anlatmaktadır. Sevdiği kadına kavuşmak için her şeyi göze alan genç bir adamın cinler alemiyle temasa geçip sevdiği kadının suretinde bir varlığı bu dünyaya çağırmasıyla başlayan olaylar köyde yıllarca konuşulacak bir lanete dönüşmüştür. Köyde yaşayan Yakup adında bir genç adam çocukluk arkadaşı olan Elif'e derin bir aşk beslemektedir. Ancak Elif başka biriyle evlenir ve Yakup'un kalbi çok derinden kırılır. Zamanla Elif'in evliliğinin mutsuz bir hale geldiğini öğrenir. Kocası ona iyi davranmaz. Bu da Yakup'un içindeki koru daha da alevlendirir. Elif'in mutsuz olduğunu bilen Yakup onu yeniden kazanmak için aklında bir plan kurmaya başlar. Hem de ne plan. Bakın dostlarım, bazı videolarımda bundan hep söz ederim. En tehlikeli varlık insandır. Yakup köyde bu tür işlerle uğraşan ve karanlık güçlerle temasta olduğunu söyleyen bir hocaya gidip yardım ister. Hoca Elif'in ruhunu kendine çekebilmesi için bir büyü önerir. Bu ritüelde Yakup'un Elif'i kendi dünyasına çekmesi ve sevdiği kadını yeniden kazanmaya çalışması mümkündür. Ancak hoca bunun tehlikeli bir işlem olduğunu, yanlış bir şey yapılırsa karanlık varlıkların bu dünyaya geçebileceğini söylemektedir.
Aşka kör olmuş Yakup hocanın uyarılarını umursamaz ve hocaya ne gerekiyorsa yap diye telkinlerde bulunur. Gözü dönmüştür çünkü. Ritüel için Elif'in kendisine ait herhangi bir şey olması yeterlidir. Yakup Elif'i ufaklığından beri tanıdığı için ve ona aşık olduğu için ona ait bir tutam saç telleri vardır. Gecenin en karanlık saatinde Yakup'la hoca ritüele başlarlar. Hoca Elif'in ruhunu çağırır. Yani yaptıkları ritüelle sözde Elif'i Yakup'a aşık edecektir. Ancak işler beklenmedik bir şekilde ters gider. Ritüel sırasında Elif'in silüetinde ama aslında cinler aleminden gelen bir dişi varlık Cinyah, Yakup'un çağrısına yanıt verir. Cinyah, Elif'in bedenini kullanarak Yakup'un yanına gelir ve ilk başta Yakup'u Elif olduğuna ikna eder. Artık Elif'e birebir benzeyen bu varlık her gece Yakup'u ziyaret eder ve ona Elif gibi davranır. Zamanla Yakup evden çıkmamaya başlar. Köy meydanından her gece yatsı ezanından sonra geçerek köyün aşağısında bulunan eski mezarlığa doğru gidip geldiği söylenmektedir. Zamanla Yakup'un evinden kötü kokular yayılmaya başlar. Köylü olaylara başlarda aldırış etmezler fakat zamanla bu koku artık Yakup'un üzerine sinmiştir ve bakışları değişmeye başlamıştır. Yakup kısa sürede bu varlığın aslında Elif olmadığını, onun bir gölge gibi göründüğünü ve köyde garip olayların başladığını fark eder. Ama aşk sarhoşu gibi dişi cinin tesiri altındadır. Cinyah, Yakup'un dünyasına geçiş yaptıktan sonra köyde sıra dışı ve ürkütücü olaylar olmaya başlamıştır. Gece evlerde kapıların kendiliğinden açılması, camların aniden patlaması, çocukların geceleri hiç uyuyamayıp kabuslar görerek açıklanamayan korkulara kapılması gibi olaylar köylüleri tedirgin etmeye başlamıştır. Olaylardan birkaç gece sonra Yakup, Cinyah'ın aslında Elif'e değil kendi alemine ait bir varlık olduğunu, onu Elif'e olan takıntısını kullanarak kandırdığını anlar. Yakup bunun üzerine ritüeli bozmak ve Cinyah'ı geri göndermek için hocanın yardımıyla son bir tören yapmaya karar verir. Ancak Cinyah hiç olmaması gereken bir şekilde Yakup'a aşık olmuştur. Onu asla bırakmak istemez. Ritüel sırasında Yakup'un bedenine de sahip olmaya çalışan Cinyah onu da kendi alemine çekmeye çalışır.
Tören esnasında korkunç bir mücadele yaşanır ve bu çarpışma sırasında Yakup hayatını kaybeder. Cinyah onun cesedini kendi alemine götürür. Anadolu'nun derinliklerinde yaşandığı anlatılan bu dehşet verici olayın ardından köyde bir türlü sona ermeyen korku dolu geceler başlamıştır. Köy halkı Yakup'un cinnet dolu silüetini, her gece yankılanan çığlıklarını duyduğunu, mezarlıkların çevresinde dolaşan karanlık gölgeler gördüklerini iddia etmektedirler. Gece vakti Yakup'un lanetli anılarına tanık olmak köylülerin korkulu rüyası haline gelmiştir. Gerçek Elif'in akıbeti ise hala bilinmemektedir. Kimi söylentilere göre köyden kaçmayı başarmışken kimileri bu olayın ona derin bir acı verdiğini ve trajik bir sonla hayatına son verdiğini söylerler. İşte böyle dostlar. Olaylar bu şekildedir. Gerçek mi, efsane mi? Karar sizin. Bu tür hikayelerin ardındaki sırlar ve korku halk arasında dilden dile dolaşmaktadır ve bizlerin en etkilendiği konulardır. Kanalıma abone olup katıl butonundan bana ufak da olsa destek olabilirsiniz. Bir başka film bilinmeyenlerinde tekrar görüşmek üzere. Ben Kapital Burak.